Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü Note sekiz henüz daha gelmedi. Note sekizi teknik servise verdim arkadaşlar. Bu arada teknik servise telefonumuzu nasıl vereceğiz? Onunla alakalı videoda çekeceğim. Haberiniz olsun. Çok detaylı bir şekilde çekeceğim. Çünkü Note sekiz Pro'yu da veriyorum. Neden arkadaşlar? Hemen onu da açıklayayım. Bu telefon da arkadaşlar artık e, bozulmaya başladı. Yani yavaş yavaş gitmeye başladı. Geçen dışarıdaydım arkadaşlar. Şu an öyle bir şey olmuyor ama işte bir anda olduğu için e, gösteremedim. Telefonun şarjı otuzdu. P U B G oynuyordum. Yani P U B G Mobile'daydım. otuzdu. Sonra yirmi oldu. beş dakika içerisinde oluyor arkadaşlar bu anlattıklarım. Sonra yirmi oldu. Sonra on oldu. Sonra beş oldu. Sonra bir oldu. Kapandı. Yani bazen işte kafayı yiyebiliyor. Bozuluyor. Yani şarjda bir sıkıntı var sanırım. Ondan sonra arkadaşlar yani e, telefonumuz zaten bazen kasmalar yaşanıyor. Yani Note sekiz Pro'da da yaşanıyor. Çünkü tek Note sekiz özel bir şey değil. M I U I on iki Note sekiz Pro'yu da bayağı bir etkiledi. Telefonumuzda kasmalar oluyor. Mobil çekmesinde, yani data çekmelerinde sıkıntı yaşıyor. Bazen dört G'ye düşebiliyor. Bu açıdan çok sıkıntısı yaşıyorum bu telefonda. Wi-Fi çekmelerinde ağır, hani yani e, normal hızlı çekmiyor. Ağır çekiyor yani öbür telefonlara karşı. Ben bunları bildiğim için arkadaşlar teknik servise vereceğim. Teknik servis böyle şeylere bakıyor çünkü arkadaşlar bunlar kullanıcı hatalı şeyler değil. Tamamen telefonun yapısal hatasından kaynaklı olan şeyler. Ve bunu verdiğimiz zaman bakacaklarından eminim, yapacaklarından da emin olabilirsiniz arkadaşlar. Note sekizi verdim. Note sekizi vereli yaklaşık bir hafta oldu. iki hafta süreleri var arkadaşlar. iki hafta içerisinde halledip gönderiyorlar telefonu. Yani yaklaşık on dört on beş gün iş gününde gönderiyorlar telefonu. Yani o günü geçmiyor. Şu an incelemede telefonumuz yapılıyor arkadaşlar. O telefonda da Ghost ekran vardı, haberiniz vardır. Ghost ekran için arkadaşlar telefonumuzu teknik servise verebiliyoruz. Nasıl vereceğimizi dediğim gibi çok detaylı bir şekilde çekeceğim. Şu anlık arkadaşlar bu telefonun da bozulduğunu söylemek istedim. Bu telefonu da teknik servise vereceğim. Ve arkadaşlar şarj cihazında da bir sıkıntı yaşıyorum. Şarj cihazı da artık hızlı şarj etmiyor. Yani hepsini topluca vereceğim. Bayağı bir sıkıntısı var şu an telefonun. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Özellikle zaten telefonumun şarjı bir anda düşmeye başladı ve ben bu telefonu yani mümkün olmadıkça telefonu şarjda oynamadım. Hiçbir şekilde şarjda hani, e, işlev yapmadım, kullanmadım. Yani böyle sıkıntılar yaşıyorum. Umarım düze-, düzeltirler çünkü neden? Yani benim bir suçum yok arkadaşlar. Kendi kendine oldu. Yani neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Acaba geçti, hani çok kullanımdan zannetmiyorum. Çünkü telefonu şarjı takıyordum. Hani bir dolduktan sonra alıyordum. Hani mümkün olmadıkça şarjda oynamadım. Hatta hiç oynamadım diyebiliriz. Çünkü, e, gerçekten de oynamadım. Yaklaşık arkadaşlar bu telefonu alalı altı yedi ay oldu. Ona rağmen bu kadar hızlı gitmesi biraz kötü oldu. Çünkü Note sekizin üç ay daha var. Yani üç ay daha önce aldım o Note sekizi bu telefondan. üç ay sonra almama rağmen onda da Ghost ekran oldu. Onu da yapacaklarından eminim. Yani kontrol ekran paneli değişecek arkadaşlar onun. Zaten onun da videosunu çekmiştim Ghost ekranla alakalı. Yukarıdan sağ taraftan bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu telefonu da garantiye vereceğiz. Hep beraber verelim. Arkadaşlar videolarda sıkıntı olabilir ama Note sekiz geleceği için video çekmeye devam edeceğim elimden geldiğince. Bu hafta o yüzden böyle bir bazen geldi bazen gelmedi. Çünkü Note sekiz telefonum elimde olmadığı için izlenmelerim bayağı bir düştü. Yani sizler de fark etmişsinizdir. İzlenmelerim bayağı düştüğü için videoda gelemiyor zaten. Hani o yüzden Note sekizin gelmesi benim için çok iyi olacak. Note sekizi bekliyorum şu an. Note sekize güzel videolar çekeceğimden eminim. Note sekiz Pro'da da çekiyorum zaten elimden geldiğince. Hazır zaten başlamışken isterseniz bir de güncellememizi bir kontrol edelim. Bakalım güncelleme falan gelmiş mi? Zaten güncelleme yine yok. Ses soluk yok. Evet arkadaşlar, bu videom biraz kısaydı. Yani sizden açık açık bahsetmek istedim. E, telefonumuzda birkaç sıkıntı yaşıyorum ve bunları e, bildirmek istedim. Çünkü bunu da teknik servise vereceğim ve iki hafta gelmeyecek bu telefonda elime. Önemli değil, yeter ki düzelsin. Yani önemli olan o. Şarjda, şarjla alakalı sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Sizler de şarjla alakalı sıkıntı yaşıyorsanız alta hemen bildirebilirsiniz. Yaşadığınız sıkıntıları arkadaşlar videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben de size hani teknik servise gidebilir veya gidemez gibi söylerim. Çünkü zaten bunu söylemeye gerek yok. Kullanıcı hatalı olanları kabul etmiyorlar arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bu bütün her yerde geçerli. Garanti kapsamına girmiyor. Ve arkadaşlar ben bütün detaylarını, teknik servisle alakalı ne yapacağınızı, nasıl ulaşacağınızı hepsini tek tek bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Bu konuda sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bir sonraki videomu beklemenizi istiyorum. Bir sonraki videomuz çok güzel olacak. Umarım bir sonraki video görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.